Merhaba arkadaşlar. Şu gördüğümüz ablam şimdi tanıtıyor. Nedir ablam bu?
Bu jüt ipinden yapılan paspas.
Evet.
Genellikle kış bahçelerinde, işte dışarıdaki bahçelerde de kullanabiliyorsun. Evde de kullanabiliyorsun. Şimdi bunlar artık hani makineye de atabiliyorsun, yıkanabiliyor.
Hı hı. Tamam.
Çok kullanışlı. Bundan sadece banyoda paspas takımı da yapabiliyorsun. Kirli sepet, suplalar.
Suplalar yapıyorsun. Bu ne iplik, ne ipliği bu?
Aynen. Bu jüt ipi diye geçiyor. Bu biraz yumuşak ip.
Jüt ipi.
Bu yumuşak ip halıda, halı daha güzel oluyor bunlar.
Güzelmiş.
Aynen.
Arkadaşlar bakın burası da şunu söyleyeyim.
Ölçüye göre sipariş alıyoruz.
Güzel bir yerde gene. Cumartesi pazarının pazar günü açılan Pendik pazarının pazar günü açılan kadın el emeğinin pazarındayım şu anlık tekrarından. Jüt iplikle yapılıyor. Şimdi tezgahına bakacağım ablamın. Şöyle gideceğiz. Evet. Bu şekilde bunlar hep kendi el emeğiyle yapılan ürünlerin şeysiyle tanıtma ve satma çalışan ablamız bizlere de yardımcı oluyor bu arada.
Bu da tel kırmaları.
Evet. Şimdi şöyle göstereceğim ve ablamla da ufak bir röportaj yapacağım. Evet. Gösterdi şeyini. Güzel. Ablacığım sizi tanıyalım öncelikle.
Benim adım Selma Türedi.
Evet efendim.
Karadeniz'im, Rizeliyim.
Oy maşallah.
Bizim de sağ olsun Pendik Pazar günü pazarı, bu el emeği kadınlar adına bir pazar kurulmuş. Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Tamam. Evet.
Ben de böyle bir tezgah açtım burada arkadaşlarla beraber.
Evet.
El emeği, yani hazır ürün yok burada.
Aynen.
Sadece el emeği olarak yapılıyor.
Evet.
İşte elimizden geldiği kadar bunları yapmaya çalışıp pazarda sunmaya.
Aynen. Siz de diyorsunuz ki bu arada biz burayı açtık. 1,5 aydan beri ufak ufak yani satışlar yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen, daha yeni tanıtım. İnşallah tabii çok fazla da bir reklamımız olmadı.
Aynen. Biz de bu amaçla da bir reklam içinde sizleri bir ön plana çıkartalım dedik. Ve güzelce bir sunumla
Tabii ki yani pazar günü ve Pendik Sahil Pazarı'nda, cumartesi pazarın olduğu yerdeyiz.
tamam.
Buyurun bekleriz.
Aynen.
El emeği şeyimiz olarak hazır hiçbir ürünümüz yok yani. Gördüğünüz gibi plaj çantaları, işte tel kırmalar, bunlar hepsi el yapımı.
Evet. Hı hı.
Tabii bu arada ben de hem eğitim de veriyorum. Özel ders de veriyorum.
Aa, eğitim de veriyorsun. Anladım.
Ha, tasarımcıyım, ev dekorasyon.
Bir de sizin Instagram adresiniz varsa da alabilirler.
Tabii Instagram adresim
Şimdi yazıp tekrarından hemen altına yazayım. Söyleyin tekrarından.
Instagram adresim Selma Selma'nın hobileri 53 61. Bir kırmızı başörtü tülbent var orada resim olarak.
53 61. Tamam efendim. Çok iyi tanıttınız.
Yani orada bana şey olarak gönderseler ben kabul ederim.
Tamam.
Instagram adresimde.
Süper. Şimdi
Benim yerim bu arada Samandıra Sancaktepe'de.
tamam efendim. Şeyle kargoyla falan yollama şansı da olur.
Aynen öyle.
Tamam.
Gönderiyorum ben öyle bir şeyler.
Aynen. <clears throat> Tabii ki.
Kedi yatağı, köpek yatağı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hepsini yapıyorum ben. Sipariş üzerinde.
Aynen. Şimdi detaylı olarak da zaten sizin Instagram adresinde mevcut olan var hepsi. Çok teşekkür ederim Semra abla.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi de Semra ablanın güzel ürünleri burada tanıtmakta.
Bunlar mesela şey işte şey bahçesi, yaz bahçesinde olan bu çay tabak altları.
Ha, yaz başlasın.
Bu da onun suplası, yer paspası.
Aynen. Tamam. Aynen.
Hepsi takım bunlar. Sipariş üzerinde.
Çok teşekkür ederim. İzlemeye devam edin sevgili dostlarım, takipçilerim.
Rica ederim. Sağ olun.
Bu arada burada videomu sonlandırmak için abone olun lütfen. Hoşça kalın. Semra abla el sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bay bay.